Özbekistan'da İslami sembollere yönelik yasak ve baskılar sürüyor. Sakal bırakan bir Özbek polis merkezine çağrıldıktan sonra sakalları kesilerek bırakıldı. Evet, yani Türkiye Cumhuriyetler denilen cumhuriyetler aslında hala Sovyetlerin e, ideolojisinin tesiri altındalar. Yani aslında hala sosyalizm buralarda e, belki ekonomik model olarak sosyalizm yok ama din düşmanlığı noktasında var. Türkiye Cumhuriyetlerin birçoğunda İslam düşmanlığı var ve İslami faaliyetlere müsaade etmiyorlar. Özbekistan demek ki biraz daha fazla e, bu konuda ileri gidiyor. Sakal bırakanın bile sakalını kesecek kadar İslam'a düşmanlık yapılıyor. Halk Müslüman ve sakal sünnet, sakala düşman olan bir devlet. Lafa gelse hepsi Müslüman. Artık bu münafıklık bitsin ya. Müslüman olmayan Müslüman değilim desin ya. Daha iyi yani, kafir münafıktan iyidir. Münafık kafirden daha tehlikelidir. Gerçek yüzlerini halkın anlamasını istemiyorlar. O yüzden Müslüman gibi yapıyorlar. Öyle gösteriyorlar kendilerini. Ondan sonra sakal kesen, sakal bırakan sakalını kesiyor. Sonra da ben Müslümanım diyor. Yani Allah yardımcılar olsun. Burada da benzer şeyler çok oldu zamanında.